Kemerini hep tak, tamam mı?
Tamam.
Sakın unutma. Hoş geldin yengem.
Hoş bulduk. Ah, tam zamanında gelmişim. O ne? <laughs> Resim mi çizdin? Bu benim galiba.
Evet, bu bebek, bu da babam.
E sen neredesin?
Ben resmi çiziyorum.
Hmm. Bence buraya bir tane resim çizen Emir yapman lazım.
Ee, tamam. Ee, yalnız ben kendimi şu köşeye çizeceğim ve daha yakışıklı çizeceğim.
Bundan daha yakışıklısı bence yok. Gel bakalım, çerçeve de alırız buna. Tam odaya asmalık olur. Ne dersin?
Oldu.
<laughs> Gel.
Çerçeveyi beraber seçeriz, olur mu?
Olur. Ne renk seçsiniz mesela?
Yok, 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 yok.
Ee, gittiğimizde seçeriz.
Ben bu renkleri beğenmedim. Mehmet, sen şu kataloğu ver bana, ben onlara bir bakayım.
Gelsene be.
Bak, bak işte ben şöyle bir şey istiyorum. Bak bu fena değil. Evet. Böyle koyu bir renk. Bu duvarı füme. Füme istiyorum böyle koyu bir renk olacak. Öbür duvarlar tamamen beyaz. Öbür duvarlar tamamen şey. Böyle bir şey. Koyu bir füme.
Esma Hanım ne yapıyorsunuz?
Hoş geldin Emirciğim. Nasılsın şekerim?
İ- İyiyim. Hani biz yapacaktık?
Sen soyunmamışsın da ha? Hala üniformalısın.
Evet Emir'cim, sen bir üstünü değiştir istersen. Herhalde babaannenle bir yanlış anlaşılma yaşıyoruz. Biz bir onu halledelim. Haber vereyim ben sana.
Mehmet sen hadi mutfakta bir çay iç lütfen.
Kızımın odasını ben yapacağım Esma Hanım. Siz bana söz verdiniz. Ben de çocuğa söz verdim beraber yapacağız diye. Ne yapıyorsunuz ya? Başa mı sardık yine her şeyi? Bana sormadan usta sokmalar falan.
Bu evin dengelerini ben yerine oturtmadığım müddetçe her gün daha fazla gel git yaşıyoruz. Evet, Adanın odasını ben nasıl yaptıysam, nasıl düzenlediysem burayı da öyle düzenleyeceğim. Çünkü adil olan bu. İpeğe ayıp olmasın.
Esma Hanım siz ne yapıyorsunuz? Ceza mı veriyorsunuz bana?
Ben seni ne ödüllendiriyorum ne de cezalandırıyorum. Bir şey anlatmaya çalışıyorum. Sandım ki bunu başardım. Sandım ki aynı lisanı konuşuyoruz ama nerede? Ama ben sana erken paye vermişim. Evet, senin daha öğrenmen gereken çok şey var.
Esma Hanım anlamıyor musunuz? Bakın biz yetişkin insanlarız, tamam mı? Herkesin bir sırrı vardır hayatta muhakkak. Ama bir sır iki kişinin arasında olan bir şey. Haliyle herkes bildiği zaman bu sır olmuyor ve eninde sonunda patlayacak değil mi bu? Ben patlamadan önce gitsin Faruk anlatsın istedim. Ne var bunda ya? Bunda ısrar ettim. Bunun nesi hata?
Korktuğum şey inşallah başımıza gelmez de sen neyin hata olduğunu görmek zorunda kalmazsın.